Ankara'nın Müslümanlaşmasını sağlayan Ahi Mesut adında biridir. Ve Ankara'nın ilçesi Etimesgut, Ahi Mesut adından gelmektedir. At kestanesi ağaçları Fransa'ya 1615'te İstanbul'dan götürülmüştür. Paris Bulvarı bunlarla süslüdür. Osmanlı padişahları arasında gözlük kullanmış bir padişah vardır. O da son padişah Vahdettin'dir. İstanbul'daki Hürriyet Abidesi'nin altı bir yeraltı mescididir. Bu mescide abidenin kapısından girilir. Hürriyet şehitleri bu mescidin mihrap duvarının arkasında medfundur. Kanuni Sultan Süleyman'ın sadrazamlarından Semiz Ali Paşa o kadar şişmandı ki koca imparatorlukta kendisini taşıyabilecek ancak iki at bulunabiliyordu. Kristof Kolomb, Osmanlı Sultanı II. Beyazıt'ın huzuruna çıkarak dünyanın sanılandan daha büyük olduğunu ve kendisine yardım etmesi halinde Osmanlı adına keşfe çıkabileceğini söyler. Ancak II. Beyazıt Kolomb'u reddeder. Hatice Sultan kendisine yaptırdığı saray için Fransız mimar Melling ile mektuplaşmalarında Latin alfabesini kullanarak Türkçe mektup yazmıştır. Bu, Türkçenin Latin harfleriyle tarihte ilk kullanımıdır. Tülbent ağaları padişahların seyahatleri esnasında bindikleri kayıklarda hünkârın kavuğunu taşıyan görevlilerdir. Selamlama esnasında kavuğu eğerek halkı selamlarlardı. Ayasofya'nın güneybatı duvarını süsleyen 13. yüzyıla ait dünyaca ünlü Deisis sahnesi. Bu sahneye baktığınızda Hz. İsa'nın gözleri sizi sağdan sola ya da soldan sağa giderken takip eder.